Hepinize merhaba arkadaşlar, ben GamerPuff Tanata. Bugün sizlerle World of Horror oynuyoruz. Ee, bu bir korku oyunu. iki bin, şu yirmi Şubat iki bin yirmide çıktı ve yirmi beş lira Steam'de. Ee, başka şeyler de var mı bilmiyorum ama konsollarda filan. Ee, Junji Ito ve H P Lovecraft gibi ko-, e, korku yazarlarına şey, e, esinlenerek yapılmış. Zaten genelde, e, Junji Ito'nun çizim stiline şey ve, e, yani Lovecraft'ın hikayelerine benziyor ama Junji Ito'nun da şeyleri Lovecraft'a benziyor. E, oyun nedense hep otuz F P S'te çalışıyor. Çok hoşuma gitmedi ve şu mouse nedense takılıyormuş, takılarak ilerliyormuş gibi geliyor ama şey yapmaz. E, oyunu açtığımızda böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Burada ayarlar, e, yeni oyun, ayarlar, ekstralar, modlar ve çıkış var. Bu buna bak-, şey üstüne giderseniz bunun yan tarafta güncellemeler gözüküyor. En son gelen güncelleme daha doğrusu. New Story diyelim hemen. Burada iki bit ve bir bit olarak şeyini değiştirebiliyorsunuz. iki bit biraz daha modernize ediyor diyebiliriz oyunu. Ve buradan randomize diyerek renk temasını değiştirebiliyoruz. Of, çok hızlı yapınca bir şey oldu. Ee, genelde bence en iyisi normal, e, basic tema, yani bu. iki bit ve de continue diyelim. Don't ask again derseniz hep bu palette şey yapıyorsunuz. Şimdi burada, e, görev seçiyorsunuz. Yani daha doğrusu hikaye seçiyorsunuz. Bu oyunun en küçük kısmı, yani Spine Chilling Story of School Scissors. Çok basit bir şey ve yeni oyuna yeni başladıysanız bunu seçmenizi tavsiye ederim ben de. O zaten burada öyle yazıyor. Last Stand var. Last Stand'de, e, ölüyorsanız, ölürseniz ölüyorsunuz yani. Normalde normal ölüm şeyi. Ee, bunu oynadım. Ben oyunu çok az oynadım. Bir ne kadar oynamışım? Toplamda elli üç dakika oynamışım. Hadi ikinci şeye başlayalım. Hikaye. Extracurricular Activity. Shiko, Shiokawa şehri, Japonya, bin dokuz yüz seksen X. Kasabamızda garip bir şey oluyor diyor. Ormanlarda, e, ormanlarda cübbeli figürler toplanıyormuş. İnsanlar kayboluyormuş. E, deniz kıyısında iğrenç canavarlar do-, şey yapıyormuş, savaşıyorlarmış, saldırıyorlarmış. Teknolojinin gelişimi konfor getiriyor ama bilinmeyen tehlikeler de getiriyor diyor.
Çağlar öncesinde önce e, öncesinde dünyayı yöneten e, eski tanrılar, e, kötü amaçlı Eldritch can- Eldritch Eldritch cana, ya- varlıkları e, gerçeklik bozulmaya başlarken gelmeye geli uyanıyorlar. İpucularla, büyülerle ve e, bozulmaya başlayan akıl sağlığımızla şehrin şehirde ve ondan şehir dışındaki e, diyarlarda gizem çözeceğiz biz de. Tren son istasyonuna gelip duruyor. Dünyanın sonu yakında ve sen de lanetli köydesin. İskenderiye milattan önce kırk sekiz. İskenderiye e, kütüphanesinin yok oluşunun e, sebebi olan tamamen siyah, yani simsiyah bir e, mermerden bir heykel yeni, daha yeni keşfedilmiş ve müzede bekliyor. E, Old God's Rule diye bir şey var e, bu şeyde, bu hikayede. Sanırım hikaye mi? Neyse işte e, eski tanrının kuralı diye düşmanlarda biz de iki kat damage veriyoruz. Şimdi oyunu hızlıca bir nasıl bir şey olduğunu anlatayım. Ee, istemiyorum, istemiyorum. Ee, burada önemli mesajlar çıkıyor. Burası sizin ekranınız zaten. Mouse'unuzla birlikte kımıldıyor. Burada siz varsınız. Burada işte statlarınız var. Ee, canınız var. Ve daha doğrusu stamina diye sanırım bu oyunda. Ria dediği şey de akıl sağlığınız. Burada silahlarınız, aktif olan ritüelleriniz. Burada gidilebilen yerler, evimize ve e, deniz fenerine gidebiliyoruz. Burada menüler var işte. Envanterimizi açabiliyoruz. Burada gözüküyor menüler. Büyülerimize bakabiliyoruz. Yok. Statüde şey, e, durumumuza bakabiliyoruz. Şu anda durumumuzda herhangi bir şey de yok. E, arkadaşlarımız ve özel güçlerimiz. Kasabanın şeyi. E, Doom denilen bir şey var oyunda. E, Doom arttıkça eski tanrının etkisi kasabayı kötüleştiriyor, yani çürütüyor. Böyle havada paranoya ve rahatsızlık hissi varmış.
Biz kendimizin şeyine bakabiliyoruz. Tabi bu oyuncunun şeyi, buradan level up diyebiliyoruz ama yine X P'miz yok. Ee, eski tanrı. Şu anda tanrımız bu. Itho, Ithotu. Bu arada o İskenderiye şeyi e, tanrınızı belirliyor. Entropi diye bir özelliği varmış. İşte o iki kat daha fazla damage vermiş. E, e, Ithotu. Yutan ateş. Alev. Buradan da ayarlar var. Ee, evimize gidelim bakalım. Buradan e, aksiyonlarımızı seçiyoruz. Buraya gidersek yeni bir gizem başlatıyoruz. Buradan dışarıya bakabiliyoruz. Yağmur yağacak sanırım. Tamam, burada bir şey yok. Burada etkileşime geçebiliyoruz işte. Bu biziz sanırım. Neyse. Ee, televizyon izleyebiliyoruz. Duş alabiliyoruz. Kıyafet değiştirebiliyoruz. Duvardaki delikten bakabiliyoruz. Kasabaya geri dönebiliyoruz. Envanterimize bakabiliyoruz. Oyunu kaydedebiliyoruz ama oyunu kaydetmek için önce bir tane gizem çözmemiz gerekiyormuş. Ne kadar hızlı yedi dakika oldu ya. Ee, ve yeni bir gizem başlatabiliyoruz işte. Kıyafet değiştirme ekranına bakalım. Ee, kıyafetlerimizi seçebiliyoruz. Öğrenci kıyafeti var. Neyse. E, bu kıyafet kalsın, bir şey olmaz ya. Yeni bir gizeme başlayalım. Burada beş tane şey işaretledik. Bunlardan birini istediğimiz sırayla seçebiliyoruz. Ee, kararlarımız etkiliyor diğer şeylerde olabilecek, çö- çözülmemiş gizemlerde olabilecek şeylere. Gizemli neymiş bakalım. Ormandaki yerel folklor ve efsanelerle ilgili bir, bir e, film işte, kısa film midir? Documentary işte çeken üç tane öğrenci kaybolmuş. Ee, ilk do- e, yıl dönümünde bu şeyin, olayın gizemli bir adam soru sormaya başlamış. Öğrencilerin aileleri tarafından tutuldu, tutulan bir e, araştırmacı olduğunu şey yapıyormuş. Yani dedektif olduğunu şey yapıyormuş. Arkadaşlarımızın şeyleri onu e, tutmamış tabii ki de. O kim ve öğrenci orada ne buldu? Araştır diyelim.
Şimdi burada işaretli olan şeyi araştıracağız. E, which story? Investigation to west. E, neyse önemli olan okul. Hadi bakalım. Okulun e, şeyinde, okulun gazetesinde en son ne olduğunu şey yapıyormuşuz. Yani nerede olduklarıyla ilgili bir şey. Buraya girersek e, doom'umuz artıyor okul bahçesine. Ama dedikodu öğrenebiliyoruz ve arkadaş alabiliyoruz yanımıza. Veya kütüphaneye gidip büyü öğrenebiliyoruz. Hoppa. Şunu bırakayım. Okulu araştır diyelim. Şeye girdik. Aa, ne diyor? Yerde ilginç bir şey var. Girdiğimiz anda e, mumları birisi söndürmüş. Hemen şu tahtada yazanı okuyalım. Oo. E, iki tane, iki akıl sağlığımız veya daha doğrusu reason'ımız gitti ve iki canımız gitti. Ama büyü kazandık. Bakalım ne büyüsü kazanmışız. Diş çıkarma büyüsü mü? Neyse. Şimdi kasabaya gidebiliyoruz. Notlarda kasabadan uzak olmayan bir köy şey yapıyorlarmış. Araştıralım bakalım. Garip bir paket bulduk şeyde, metroda. Üstünde bizim ismimiz yazıyormuş. İçinde bir şey tut- İçimi, içinde bir şey olan bir şey almışız ve korkuyla yere atıyoruz. Çözelim bakalım. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, kasabadaki herkes, şey, bu köydeki herkes arkada, e, çok arkadaş canlısıymış, yani rahatsız edici bir şekilde. Ee, bir yaşlı bir köylü bize, e, çiftçi bize eski bir taşı gösteriyormuş. Ar- grup orada başlamış şeylerine. Köye gidelim. Zaten köydeyiz. Köyü araştır diyelim. Sokağa bakıyoruz.
Ee, yaşlı bir adam bizi evine davet ediyormuş. Çekingen bir şekilde yaklaşıyoruz ve içeride böyle çok eski to- tozlu büyücülük kitapları varmış. Ee, ödemeyi önemseme diyor. Sonra ödeme şey yapabiliriz. İstemiyorum ya. Yani bir canımız gitti ya. Kafamıza şey attı. Heh, şimdi. Ormanda şey var burada. Buradan bir kareye basarak şey yapıyoruz. Burası güvenli diyor zaten. O yüzden sorun yok. Buradan bir de envanterimize bakabiliyoruz. Şuraya bakalım. Taşlaşmış orman burası. Neredeyse ee, şey verici diyor. İlham verici diyor. Düşüneceğimizde kayıp mı olalım? Hayır. Get a grip. Bir tane reason kaybettik. Bu arada bunlardan ikisinden herhangi birisi bitince oyunu kaybediyorsunuz. Aa, gizlice bir grubu takip ediyormuşuz. Ve bir yerde bir ormanda şeymiş. Toplaşmışlar. İleride bir ritüel oluyor diyor. Büyük bir taşın üstünde ee, onları izleyebilirmişiz. İzleyelim. Düştük. Ee, ama yaralandık. Ama şey e, kaçmayı başardık. Biz birinin takip ettiği hakkında bir şeyimiz varmış. Şey inceliyoruz. Su akıntısı. Suyun altında bir şey gözüküyormuş. Bir e, şıpır şıp gibi bir ses çıkartarak, şıpırdama ses çıkartarak suyun dibinden bir şey çıkıyor. E, bir canavar, savaşa girdik şu anda. Sülük kız. Bu kız iki, iki e, hem reason'ımıza hem stamina'mıza iki damage veriyormuş. yirmi canı var ve on iki canı var ve yirmi power'ı var. Power ne kadar artarsa o kadar e, vurma şansımız düşüyor. E, şimdi burada e, şeyimiz çıkıyor. Vurma şeyi. Üst herhangi bir şeyin üstüne geldiğinde gördüğünüz gibi e, şey gözüküyor orada. Bir tane çizgi çıkıyor.
Sil- şey zaman o aslında. Burada zaman yazıyor. Zamanımızı harcıyor işte saldırmak. Hemen bir prepare attack diyelim. Sonra demo kick, prepare attack, kick. Zaten yapacak başka bir şeyimiz yok. altı canı kaldı. Bana vurdu. Benim dokuz canım kaldı. Bana iki vurdu sanırım. E, bir büyü yapalım bakalım ne işe yarıyor. Grow Teeth. Selamlar, ben gelecekten gelen Ata. E, bu büyünün ne işe yaradığını bilmeden kullandım ama e, hemen şurada şu spell kısmında kocaman bir şekilde ekranın tam ortasında e, bir yazı var. Diyor ki "Adds a new combat action, bite, until the end of this mystery. Cost iki stamina." E, yani bu e, gizemin sonuna kadar ısırık e, saldırısını iki stamina karşında ekler diyor. Ben bunu hiç okumadığım için rastgele bastım. Sana benim vücudundan diş çıkacak diye. Ya yan taraftaki resmi de görmedim mi bilmiyorum. Ee, o yüzden iki stamina'yı boş yere harcamış olduk. Neyse, yapacak bir şey yok. Hoşçakalın. Ben videoyu editlemeye döneyim. Siz de izlemeye dönün. Ne oldu? İki canım gitti. Ve iğrenç bir şey yaptım. <laughs> Keşke ne olduğunu bilseydim o saldırının. Bir daha vuralım. Tamam, öldük, öldürdük. on X P kazandık. Level atlayabiliyoruz mu? Hayır hayır. Ee, şuraya bakalım. Terk edilmiş bir kulübeye bakıyoruz. Garip çizimler var. Bir fırtına çıkmış ve mağarada saklanmışız. Garip çizimler var. E, ne anlama geldiklerini bilemiyoruz şey yapmadığımız için. Açık bir alana inceliyoruz. Kütükte kütüğün içinde bir şey varmış. Altında bir şey kazıyormuş parazit organizması. Yine <laughs> çok şanssızız şu anda. Yine açık bir alan. Aa, kamp alanı bulmuştu. Eski bir kamp alanı. Çadır düş e, yıkılmış ve yemekler, tabak çanak falan hepsi eş, etrafı şey olmuş. Etrafa bakalım. Aa, bir kavga olduğunu gösteriyormuş ayak izleri falan ve e, iki tane saldırgan tarafından e, bu çadırın şeyi ormana çekilmiş. Şimdi nerede bulmuştuk hatırlamıyorum. O yüzden şuraya gidelim bakalım.
Ee, bir ünlü bir büyücü burada bu taşta öldüğü söylüyormuş. Bir şey yaptık. Aa, yeni büyü kazandık. Itotu. Oo, o şeyin ateşini öğren e, aldık. Ee, Tanrı'nın. Şuraya gidelim bakalım. Çok sıcaklar olmuş. Oo, bu arada st- staminamız bitmek üzere. Taşın yanında insan dişi bulmuşuz bir taşın yakınlarında. Item storage alamıyoruz mu? Ne işe yarıyor bunlar? Neyse. Ormana girelim bakalım. Aa, e, bir arkamızda bir ş- e, su sesi duyuyoruz. Arkamızı döndüğümüzde e, ya şey genç bir kız bize doğru yavaşça yürüyor. Gözlerinden birinde iğrenç bir, bir solucan şeyi var. Bir tanesi yere düşüyor. Üç tane staminamıza damage veriyor. Bu kız bize vurursa geberdik demektir. En azından iki kere vurursa. Vurdu. Muhtemelen öleceğiz. Bu arada büyü yapabiliyoruz. İki reason kaybedip iki bir stamina kazanacağım valla. Tabi bir daha yapayım. Çünkü yoksa öleceğiz. Spell. Spells. Ito to Flame. Bir reason bir stamina kaybettik. Ama kızın üç canı kaldı. Sonra saldırı. Prepare kick. Bu arada reason'ımız da staminamız da çok azaldı. Burada bu arada bir görevimiz daha var ama onu yapmaya çok şey yaptım. İki reason daha kaybettik. Bizim birisini takip ettiğini şey yapıyoruz. E zaten öleceğiz artık. Kazanma ihtimalim kalmadı benim. Confront the person. Sadece, burada bir insan görmüşüz. Sadece bir şeymiş. Ee, korkulukmuş. Son şeyi. Bir ritüel alanı bulmuşuz. Yerde bir delik var. Üç tane kaset var bir şeyle. Ve hepsinin ismi e, bir isimle şeymiş. Peek inside. Aşağıda bir göz var. Aa. Ah. Uzun bir insan bizi şey yapıyor. E, bu evi koruyan, bu evi ve altındaki e, E, bu arada bitirdik şeyi, bu hikayeyi. Tam düşüyoruz, e, ba- bayılıyoruz. Uzun şüpheli bir adam bizi sırtımızdan tutmuş. Bu evi koruyan e, ve bir evi ve altındaki gizemli şeyi koruyan bir kültün parçası olduğunu söylemiş. E, bizi bayıltmadan önce burada ölmekten daha büyük bir şeyin var demiş. E, kasabaya dönen bir otobüste uyanıyoruz. Bu hikayenin B sonunu şey yaptık. Bir gün geçmiş. Bir stamina ve reason kazanmışız. üç doom gitmiş ve otuz X P kazandık. Bir de orman ra- rahatsızlanmış. Eski eski tanrı şey yapmış. Aa, tüm köyde dışarıdan bilgi alın alımı kesildi. Evet arkadaşlar, ee, bir anahtar bulduk bu arada. Bu, e, bu bölümden bugünlük bu kadar. Artık video atmaya başlamayı düşünüyorum. E, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, e, bana yorumlarınızı bildirmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.